Herkese merhaba. 22 Ağustos'taki Kova burcundaki Dolunay'ı konuşacağız bugün. Dolunay'ın ne olduğunu hatırlayalım. Netlik kazandığımız bir zamanı anlatıyor bize. Haliyle de bir konunun artık tamamlanmasından bahsediyoruzdur. Yani yeni ayda başlattığımız ne varsa bunlarla ilgili konular artık ya bir sonuca varacak ya da bir netlik kazanacaktır ya da işte elimizde hali hazırda bitirmemiz gereken bir şey varsa bunun tamamlanması anlamına geliyordur. Birazcık daha çok fazla inisiyatif sahibi olmadığımız, birazcık daha şartlara ve koşullara bağlı kaldığımız bir süreci anlatır. Peki yeni ay karanlık bir fazla hatırlayalım. Orada birazcık daha inisiyatif sahibiyiz. Dolunay'da birazcık daha artık netlik kazandığı için konular. Burada çok fazla yönlendirme yapamıyoruz açıkçası. Kova ne ile alakalıydı? Kova burcundaki ikinci dolunayı yaşıyoruz. Bir öncekini Temmuz ayında yaşadık. Şimdi Ağustos ayında ikinci bir dolunay yaşıyoruz. İlki Kova burcunun son derecelerin ilk derecelerindeydi, şimdiki son derecelerinde gerçekleşiyor. Haliyle de sanki bir fazın kapanışını yaşayacağız ama gene de üst üste iki tane Kova burcu dolunayı yaşıyoruz. Bu önemli bir parametre. Artık buradaki konunun netlik kazanacağı bir zamandan bahsediyoruz. Kova burcu bunun süreçte neden önemli? Hem Satürn burada transit yapıyor hem de Jüpiter buraya tekrar geri dönüş yaptı 28 Temmuz'da. O yüzden Kova ile ilgili konular çok yoğunlaşmış durumda. 2021'in ana şeması Kova ve Boğa burcundaki iki göstergenin yaptığı sert açı, Uranüs ve Satürn arasındaki kare açı. Bununla ilgili bir video hali hazırda paylaşmıştık, seminer videosu. Buradan da tekrar kontrol edebilirsiniz. Bu konular çok fazla yıla damgasını vuracağı için açıkçası Ağustos ayı bu noktada bu yaşayacağımız dolunay bu yılın ana şemasına artık bir sonuç olarak karşımıza çıkacak bir konuyu gösterecektir bize. Burada bir netlik kazanmayı bekliyoruz. Kova ne ile alakalı? İnternet, sosyal çevre, kitlesel konular her zaman, özellikle işte son dönemde yaşadığımız bu pandemiydi, yangınlar vesaireler falan hep böyle insanları bir araya getiren bir temayı barındırıyor. Birazcık daha sosyal grupları, dernekleri, organizasyonları, kar amacı gütmeyen kurumları anlatır Kova burcu. Siyasi partiler anlamında birazcık daha belki partinin ideolojisi, fikri vesaire bunlar daha fazla ön planda olacaktır. Belediyeler daha fazla gündemde olabilir. Birazcık daha Kova burcuyla daha bağıntılı sembolojilerdir bunlar. O yüzden de onlar için zor bir süreçtir. Onların yapması gereken dinamikler daha fazla sorumluluk altında olacaktır. Çünkü buradan bir Satürn geçişi yaşıyoruz. Teknoloji, yenilik, bilim bunlar Kova ile çok bağıntılı. Bilimin artık daha fazla üzerinde sorumluluğun olduğu bir zamandan geçiş yapıyoruz. Daha fazla çalışmaları, daha fazla yoğunlaşmaları gereken bir zaman.
Buluşları uzayı anlatır. O yüzden birazcık daha bu konularla ilgili süreci bu dönemde daha fazla ön plana çıkmasını bekleriz. Çok fazla rasyonel değildir. Daha doğrusu çok uygulanabilir, pratik değildir. Birazcık daha böyle yapılması güç olan şeylerle bağıntılıdır Kova. O yüzden de birazcık daha ütopik fikirler karşımıza çıkabilir bu süreç içerisinde. Her şeyden önce neyle karşılaşabiliriz bireysel olarak? Kova daha çok açıkçası grupları ve ekibi anlatır. O yüzden hayatınızdaki herhangi bir noktada grup halinde hareket etmeyi gerektirebilecek dinamikler varsa, işte sosyal çevreniz, meslek grupları olabilir, bir dernek olabilir, hiç fark etmez. Bunların ön plana çıkacağı bir dolunaydan bahsediyor olacağız. Şimdi hangi evinizde gerçekleşiyorsa dolunay birazcık daha bu konular ön plana çıkar. Nedir bunlar? Kova ve aslanlar için daha çok ilişki ve ortaklıklar arenası deriz. Tabii ki burada davalar da olabilir, işte alacağınız danışmanlıklar vesaireler bunlar da olabilir. Hiç fark etmez. Birazcık daha birileriyle birlikte hareket etmeyi gerektiren dinamikler olacaktır. Yükselen kovalar için tabii ki birinci evlerinde gerçekleşeceği için fiziksel bedenleriyle de alakalıdır konu. Belki yapacakları önemli başlangıçlar vardır, kendi adlarına yapacakları adımlar, önemli adımlar vardır. Bunlar da olabilir. Oğlaklar ve yengeçler açısından konu birazcık daha para, finansal gelir gider dengesini iyi tutturmaları gerekiyor. Burada belki artık bazı noktalarda atıyorum bir borçları varsa bunu kapatmaları gerekebilir ya da finansal konularla ilgili önemli adımlar atacaklarsa bunlarla ilgili konular netleşebilir. Birazcık daha açıkçası parayla ilgili konuların ön planda olduğu, ortak gelirlerin olabilir, şeylerin, eşin ya da ortağın kazancı olabilir mesela. Bunlar da işin içerisindedir. Farklı konular, farklı gelirler dediğimiz işte miras, prim vesaire hiç fark etmez. İşte bunların daha fazla ön planda olduğu konular karşımıza çıkabilir. Yani konu ne olursa olsun yengeçler ve oğlaklar için konu birazcık daha ana tema olarak para olacaktır. İkizler ve yay için birazcık daha eğitim, iletişim konuları ön planda. Tabii ki zaten tutulmaları yaşadıkları için önemli bir süreçten geçiş yapıyorlar. Burada birazcık daha seyahatler gündeme gelebilir, eğitim konuları ön planda olabilir. Bir şekilde yakın ve uzak konuları, yani uzak çevrede ya da uzak bir yerlere gitmeleri gerektiren konular olabilir. Hukuksal bazı dinamikleri olabilir bazılarının mesela, bunları çözmeleri gerekebilir. Birazcık daha iletişimin ve yayıncılığın ön planda olduğu, eğitimin ön planda olduğu bir süreç gözleriz onlar açısından. Boğa ve akrepler için kariyer ve ev aksı. Birazcık açıkçası burası iş ve yani kariyer ve ev çok birbirinden kopan bir dinamik değil. Yani İkisini bir arada dengeli bir şekilde hareket ettirmek gerekiyor. Haliyle de burada her iki taraf için de hem ev hem de kariyer konuları bir ayarlama yapmayı gerektirebilecek dinamikleri getirecektir karşılarına. Burada bir değişim söz konusu olacaktır. Bu değişimden çok fazla kaçmak olası değil açıkçası. Terazi ve koçlar açısından daha çok çocuklar ön planda. Tabii ki hayatında çocuğu olmayan kişiler için de birazcık daha hayatın keyifli tarafları olabilir. İşte spor yapıyorlarsa bu konular ön planda olabilir ya da sanatla ilgileniyorsa bunlar olabilir. Sosyal çevreleri olabilir, arkadaşlar, dernekler, kulüpler, bunlarla ilgili konularda artık bir netlik kazanma zamanlarındalar. Belki burada bir fazı kapatıyor olabilirler, başka bir sürece geçiş yapıyor olabilirler. Birazcık bunlar ön planda olacaktır. Politik fikirlerini duyurabilirler. Bu da bir opsiyon. Balık ve başaklar açısından sağlık konusu çok ön planda. Pandeminin bu kadar yoğun olduğu bir zaman aralığında tabii ki her zaman sağlığa dikkat diyoruz ama burada Jüpiter var. O yüzden bence buradaki dolunayda bu sağlık konusu birazcık daha tedavi yönünde olacaktır. Yani birazcık daha burası şifa bulmak anlamında daha destekleyici etkiler barındırıyor bence. Bu anlamda belki sağlık kontrolleri olabilir ya da belki bir süredir devam eden tedavilerinin artık sonuçlanması olabilir. Bence destekleyici bir dolunay bu anlamda. Tabii ki iş hayatıyla ilgili konular olabilir. Özellikle hizmet aldıkları kişiler, yanlarında çalışanlar, astları konumundaki kişiler daha fazla ya da onlarla aynı statüdeki iş arkadaşları da olabilir. Biraz daha bunlarla ilgili konular gündeme gelebilir. Belki burada bir iş değişimi gündeme gelmişse eğer, şimdi yeni bir çalışma ortamından, yeni bir ofisten de bahsediyor olabiliriz. Neler bekleriz peki? En çok kimler etkilenir? Tabii ki sabit burçların son derecelerinde göstergeleri olanlar direkt etkilenecektir ama Aslan ve Kova'da göstergeleri varsa onlar direkt etkilenirler. Özellikle Kova'da son derecede göstergeleri olanlar için. Sabitlerdekiler de bir şekilde etkilenecektir bu dinamikte. Diğer burçların son derecelerinde göstergeleri olanlar kısmen etkilenir diyebiliriz burada. Artık belki örneğin hava elementinde bu derecelerde göstergeleri olanlar varsa olumlu etkilenebilirler nispeten. Zaten Jüpiter'den de destek aldıkları bir zaman aralığı olduğu için burada böyle destekleyici bir sonuç yakalama şansına sahipler açıkçası. Peki haritaya bakalım. Şimdi haritada şurada Jüpiter ve şeyi bir arada görüyorsunuz, ayı. Burası yani ayın Jüpiter'le kavuşum yaptığı bir Dolunay kısmen bence destekleyici. Yani burada karşımıza çıkan şeyin çok böyle ürpertici bir şey olmasını beklemiyorum ben açıkçası. Çok sert etkiler beklemiyoruz. Tabii ki Ay'a çok zor bir giriş yaptık. Ağustos'un ilk başlangıcında çok sert açılar vardı. O yüzden böyle bazıları için oldukça zorlayıcı geçmiş de olabilir. Ama burası Jüpiter'le kavuşan bir dolunay için her şeyden önce destekleyici ve bereketli değil. Üstelik burada iki iyicil işin içerisinde, çünkü Kova burcunun geleneksel yöneticisi Satürn'dür. Satürn de Venüs'ten bir destek alıyor Terazi burcundan, üstelik kendi yönettiği yerden. Bölgemiz için tepe noktasında. O yüzden buranın kısmi olarak bence destekleyici etkileri var. Burada en azından yöneticisi Satürn'ün bir noktada Venüs'ten destek alıyor olması, burada da Jüpiter'in olması, iki iyicilin kuvvetli noktada bulunması destekleyici. Mars'ın tam bir Uranüs'te üçgen açısı olacak. Finansal konularla ilgili özellikle böyle bazı girişimler yapıyorsanız örneğin, burada toprak elementindeki bu destekleyici açının bence olumlu sonuçlarını gözleyebiliriz. Bunu da modern yönetici olarak dikkate alacak olursak eğer, açıkçası Mars'tan ve Merkür'den gelen bu destek Uranüs için de avantajlı. Bu nedenle finansal konular için birazcık daha haberleşme, duyurular, hava elementinde olması dolayısıyla bu vurguların özellikle internet üzerinden yapılabilecek şeyler için destekleyici bir dolunay olduğunu düşünüyorum. Çok sert etkiler barındırmıyor. Ama tabii ki işin içerisinde bir Uranüs var. Bu Uranüs de bir şekilde bu dolunayı tetikleyen bazı noktalar da var. En azından bölgemiz açısından yükselenin burada olduğu bir ya ikizler aksında olduğu bir yerde. Bu nedenle tabii ki sürprizler de gündeme gelebilir, şaşırtıcı konular da gündeme gelebilir. Yönetimle ilgili konular çok fazla gündeme taşınabilir çünkü Regulus Güneş kavuşumu var burada. O yüzden de bu dolunayda yönetici figürlerinin çok fazla ortada olmasını bekleriz. Onlarla ilgili konuların daha fazla ortamda olmasını bekleriz. Jüpiter uluslararası konulardır, yurt dışıdır. Belki bunlarla ilgili konular gündeme taşınabilir. Akademiler, akademisyenlerdir, hukukçulardır. Birazcık daha onlar çok fazla gündeme taşınabilir. Bunları da gözleyebiliriz. Yeni ayda başlattığınız konularla ilgili bazı fırsatlar yakalayabilirsiniz burada. Jüpiter işin içerisinde olması dolayısıyla. O yüzden bence bu fırsatları iyi değerlendirmek lazım. Bunları yaymak, büyütmek için oldukça destekleyici. Projelerinizi tamamlamak ve birilerine duyurmak istiyorsanız örneğin bu anlamda kullanabilirsiniz. Peki, eğitimlerin kayıtları açıldı.
Geleneksel astrolojinin temel seviye eğitim başlıyor. Temel ve orta bir arada veriyorum. Bilenler vardır muhakkak. İleri seviye eğitimi de açılıyor. Onun için de kayıtlar başladı. Hepsine etkinlikler sayfasından ulaşabilirsiniz. 2-3 tane yeni mini program var. Bunlardan bir tanesi ilişki astrolojisi üzerine. Diğeri de harita yorumlama pratikleri üzerine. Bir de zaten yeni ay dolunay programı vardı biliyorsunuz. Birkaç program daha ekledim. Bunlar mini programlar. Kendi başınıza çalışabileceğiniz, istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Ömür boyu erişim hakkı var zaten. Bunu da web sitesi üzerinden astrokronos.com'dan ulaşma şansına sahipsiniz. Programları oradan da ana sayfadan da görebilirsiniz. Peki şimdi bireysel haritalara gelelim.